Oo, kimler gelmiş efendim, kimler? Maşallah, maşallah.
Şöyle geç Elif abla.
İstanbullu hanımefendi de burada.
Bir sakıncası mı vardı?
Olur mu hiç? Ne haddimize?
Olay çıkarmak için burası yanlış bir yer Reşo Ağa.
Aman efendim, estağfurullah.
Değerli üyeler, bu yılki seçimlerde üç aday yarışacak. Sayın Muharrem Beyazıt, Sayın Reşat Kerimoğlu ve Zeynep Boyatlı. İlk söz Sayın Beyazıt'ın. Buyurun efendim.
Sayın Başkan, değerli üyeler, kooperatifimizin bu seçimlerde birlik ve beraberliği için gördüğüm lüzum üzerine başkan adaylığımdan Reşo aleyhine feragat ediyorum. Dilerim Zeyno hanımefendi de benim gibi davranır. Hepinize saygılar sunarım.
Bu adam sana kaça patladı baba?
İşine bak sen.
Kötü oldu. Muharrem'in oyu azdır ama etkilidir.
Sayın Başkan, aziz kardeşlerim, bugün benim için hem büyük hem de acı bir gün. Kim seçilirse seçilsin bir kan değişimi olacaktır ve birliğimizin çıkarınadır. Acı bir gün çünkü Allah gani gani rahmet eylesin, Kemal Aga'nın yerine aday olduktan sonraki ilk seçimdeki mücadelemi onun özbeöz bacısına karşı vermemeliydi. Bu esasdan çok acı. Değerli arkadaşlar, zor günler gelip çattığında, yoklukta ve darlıkta, her türlü sıkıntıda yanınızda kimi görmek istersiniz? Sırtınızı kime dayamak istersiniz? Reşo Aga'ya mı? Yoksa Zeyno kadına mı? Hepinizi saygıyla selamlarım.
Wimbledon'da tenis mi seyrediyorsun? Doğru dürüst alkışlasana.
Babamın kızı. Canımı sıkma olur mu?
Sayın Başkan, değerli üyeler. Reşo Ağa güzel sözler söyledi. Arkanızdayım. Sırtınızı bana yaslayın, gerisini merak etmeyin dedi. Kardeşim Kemal böyle lafları ağzına almazdı. Kimseye de arka çıkmadı. Ben de öyle yapacağım. Kimseyi paramla, pulumla beslemeyeceğim. Arkadaşlarım, kardeşlerim, kooperatif demek bir zengine güvenmek değildir. Hele hele Reşo Ağa'ya güvenmek hiç değildir.
Hakaret ediyor Sayın Başkan.
Yalan mı?
Senin derdin birliğe başkan olmak değil, birliği satın almak.
Sen ne saçmalıyorsun be kadın? Delirmiş bu, susturun şunu.
Hay Allah!
Sen mi susturacaksın bizi ha? Hadi gel, gel kolaysa sustur.
Hanımlar, beyler lütfen sessiz olun.
Varsa yüreğin gel sustur.
Cemo otur, otur.
Bunlar Sayın Başkan, bunlar var ya, içlerindeki nefreti kusmaya gelmişler. Güçlü bir başkan adayı karşısında yenileceklerini anladılar.
Hadi oradan be, sen de.
Evet öyle. Babam Reşo Ağa zor günlerinde üreticiye destek olacağını söyledi. Soruyorum size, bu suç mudur ha? Suç mudur?
Evet suçtur. Hem de büyük suçtur. İnsanlık suçudur. Rezilliktir bu. Rezilliğin ta kendisi. Siz Reşo Ağa'ya güvenmek isteyenler, size söylüyorum. Neniz varsa satıp savın. Hatta Reşo Ağa'nıza satın. Evet satın. Çünkü o nasıl olsa bir gün elinizden alacak her şeyinizi. Sattıktan sonra da yanında ırgat olarak çalışırsınız. Sonra da istediğiniz kadar sırtınızı dayayın ona. Çünkü böyle düşündüğünüz sürece kooperatife falan ihtiyacınız yok sizin. Ya önünde diz çökeceğiniz bir ağa var.
Sayın Başkan, müdahale edin, sataşma var, susturun.
Sataşma var, susturun şunu.
Sayın üyeler, susun lütfen. Zeynep Hanım, siz de lütfen toparlayın, rica ederim. Sataşma olmasın.
Son sözüm odur ki, Reşo Ağa ile aramızda olan bu kavga sadece başkanlık kavgası değildir. Toprağa hükmetmek isteyenlerle toprağın namusuna tıpkı anamızın, bacımızın namusu gibi sahiplendiğimiz, sahiplenenlerin kavgasıdır. Hepinizi selamlarım.
Oy sayımı sonuçlarını açıklıyorum. Seçimin galibi Sayın Zeynep Boyatlı.
Tebrikler.
Elif Hanım, tebrikler. Tebrikler. Tebrik ederim.
Niye elini sıkmadın?
Yılanla el sıkışırım daha iyi.
Utanmadın değil mi?
Kazanmayı bilemedim baba. Hiç değilse kaybetmeyi öğren.
Hani lan herkes peşimden gelecek idi? Ne oldu ha? Ne oldu?
Ağam her şey ayarlanmıştı ama son dakikada...
Kes! Sizin yüzünüzden iki paralık oldum. Parayla pulla satın alırız dedin. Nerede lan satın aldıkların?
Ağam bütün suç o İstanbullu kadında. Hiç hesapta yoktu.
Hey senin hesabına kitabına. Yıkılın karşımdan. Gözüm görmesin. Yallah!
Sen Murat Efendi.
Sıra bana mı geldi?
Evet, sana geldi. Şu bacım kadar yüreğin yok. Kalkıp iki laf edemedin. Gitti mi de ellerini sıktı.
İşi bu kadar acıklı hale getirme baba. Bir seçimi kaybetmekten daha kötüsü nedir bilir misin? İnsanın kendini kaybetmesi. Tıpkı senin gibi. Demek istediğim buydu baba. Kendini kaybetmek. Aynen böyle.
Baba keşke...
Sakın bir şey söyleme.
Efer beni gurbetiye beke.